Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'nin merakla beklenen 27. Genel Kurulu ve Yönetim Kurulu seçimleri yapıldı. İki listeyle gidilmesi beklenen seçimde çoğunluğun sağlanması ve divan oluşmasının ardından Levent Özkurt'un listesini geri çekmesiyle birlikte seçim tek listeyle gerçekleştirildi. 224 üyesi bulunan GGC'nin seçimli Genel Kurulu 179 üyenin imzasıyla çoğunluğun sağlanması üzerine divan tarafından başlatıldı.
Allah'ım hayırlı uğurlu etsin camiamızı, inşallah hayırlı uğurlu olur. İnşallah hep birlikte güzel işler yaparız.
Divan Başkanlığı'nı Murat Güreş'in yaptığı genel kurulun diğer divan üyeleri Ahmet Atılmış, Hasan Özkal, Veysel Karayılan ve Halil İbrahim Aycan'dan oluştu.
Genel kurulu yönetmek için bizlere görev verdi. Biz en iyi şekilde bu görevi icra etmek için elimizden geleni yapacağız. Gazetecilik gibi şerefli ve onurlu bir mesleğin Gaziantep'teki genel kurulunda bu görevi bize tevdi ettiğiniz için, bu şerefli görevi bize tevdi ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Başkan adayı İbrahim Ay bir konuşma yaptı.
Bizleri tanıyorsunuz. Başarılarla dolu bir karnemiz var. Yeni dönemde daha güzel hizmetler yapmak için sizlerin karşısına çıktık, aday olduk. Sonuç zaten tek liste gidiyoruz. Ne olursa olsun birlik ve beraberliğimizi daha da güçlendirerek bu salondan çıkmak istiyoruz. Kazananın Gaziantep, kazananın Gaziantep basını olmasını istiyoruz. Buraya gelerek genel kurulumuza katkı sağladığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
GGC yönetimin aldığı karar gereği tek liste olmasına rağmen gizli oy açık tasnif yöntemiyle oy kullanma işlemine geçildi. Saat 17'de sona eren oylamanın ardından sayım işlemi yapıldı. 179 imza bulunan Hazur'un listesinden 174 üye oyunu kullandı. Bir oy geçersiz sayıldı ve İbrahim Ay'ın listesi 224 üyeden 170'inin oyunu alarak 3 yıllığına göreve seçildi.
173.
Boş bir oyla bunu da iptal. Kaç etti?
174. 174.
Boş hariç değil mi?
Bir
173 boşumuz var.
tane de
Tamam. Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'nin 27. Olağan Kongresi'ne tek listeyle gidilmiş, 224 üyenin 173'ünün oyunu alan İbrahim Ay kardeşimizin başkanlığındaki yönetim kurulu bu seçimden dolayısıyla genel kurula katılan üyelerin teveccühüyle 3 dönem görev yapmak için bir kez daha seçilmiştir. Teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese divan adına.
Kesin sonuçların divan tarafından ilanıyla 3 yıl boyunca Gaziantep basını adına GGC'yi yönetecek olan İbrahim Ay'ın listesi ise şu isimlerden oluşuyor. Yönetim Kurulu asil liste İbrahim Ay, Bülent Çulcuoğlu, Mehmet Boncuk, Yaşar Yavuz, İsmail Şahin, Ahmet Orhan Akın, Kerem Kocalar, Nihat Düzgün, Gülşah Sert, Galip Ünlükara, Mehmet Borazor, Hacı Vakkas Salıcı, Hasan Kırmızıtaş, Mustafa Tekin Çiçek.
Buraya gelip bizlerden desteğini esirgemeyen, güven oylarını esirgemeyen değerli arkadaşlarıma yönetimim ve şahsım adına sonsuz teşekkür ediyorum. Bu dönem bizim ustalık dönemimiz olacak Allah'ın izniyle. Söz verdiğimiz projelerimizin arkasında olacağız. Daha fazlasını yapacağız. Başında da söylediğimiz gibi çıtayı daha da yükseklere taşıyacağız. Burada sizlerin her zaman desteğini hissettim. Bundan sonra da desteğinizi her zaman arkamda duracağınızdan hiçbir şüphem yok. Sayın Divan'a ben huzurlarınızda güzel yönetiminden dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine güvenli bir kongre yapmamıza katkı sunan değerli Sayın Valimiz başta olmak üzere değerli Emniyet Müdürümüze, kolluk görevlilerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu bir demokrasi yarışıydı. Kimin başkan olup olmaması çok önemli değil. Burada herkes değerli üyelerin verdiği karara saygı duymak zorunda. Biz Dernekler Kanunu'nun verdiği cemiyetimizin tüzüğüne bağlı olarak düzenli, kanunlara uygun bir kongre yapmaya çalıştık. Tabii dışarıdan bazı sesler olacaktır, duyacaktır. Biz kanunlar neyse onu uyguladık. 224 tane hazır ol listemizde üyemiz vardı. Biz diğer arkadaşımız ile birlikte bunu bir hafta önce görüştük. Yanımızda arkadaşlarımız da vardı. Onun yanında da arkadaşlar vardı. Anlaştık. Bugün de bunu burada uyguladık. Pandemi tedbirleri var. Dışarıdan gelecek bir arkadaşın, katılacak bir arkadaşın burada kendisine veya bize bir faydası olmayacaktı. Zaten derneğimizin tüzüğünde de yazılı, Dernekler Kanunu'nda da yazılı. Yönetimin aldığı karar böyleydi, bu yöndeydi. Herkes bu karara saygı duymak zorunda. Birileri tabii ki sabote etmek isteyecek. Bunu zaten bekliyorduk. Biz yolumuza bakacağız. Cemiyetin bayrağını nasıl el birliğiyle yukarıya çıkacağız? Onun gayreti içerisinde olacağız. Ben tekrar katılımlarınızdan dolayı hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.